Arkadaşlar size bir duyurum var. Ee, Pazar günü bir video atacağım ya da pazartesi. En geç pazartesi ya da salı atarım. Ee, arkadaşlar krampon alacağım. Top alacağım. Onları çekeceğim arkadaşlar. Cumartesi de yapabilirim o işi. Yani hiç fark etmez gün konusu. Siz sadece yeter ki takipte kalın ama diğer kanalımda yapacağım onu. O kanalım da zaten şey kanalı yani. Adı. Yani diğer kanalım yani Shine Edit. Recep Kerem Pince kanalında e, ana sayfanın en alt kısmında beni görebilirsiniz zaten. Maskeli bir tane çocuk var. O. Ee, böyle güzel krampon alacağım. Güzel top alacağım. Daha neler neler alacağım ama. Oo. Ya da al, size göster aldığım sahne göstermeyip A S M R de çekebilirim. O da var bak aklımda. Aklımda da bir sürü şeyler var. Çınlıyor. Çınlıyor kafada, çınlıyor. Yani o yüzden beklemede kalın. Ben <coughs> şuraya bakıyorum. Kamera her zaman oraya alışkanım ama kamera burada. Niye şu üste koymadınız abi? Hem buraya bakıyorum hem de buraya bakıyorum bak. Neyse bıtı bıtı yiyeceğiz. Ee, yani ne bileyim. Şimdi abimin bana aldığı doyuyu saat dokuzda başladım. on bir buçuk hala bitiremedim. Şu kadar parça kaldı. Evime ilk adresini bulana vereceğim. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben o kadar ünlü değilim. Buluşma yapsam da kimse gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden yani buluşma yapsam da gelmene gerek yok. Zaten gelmeyeceğini biliyorum. Ben o kadar ünlü değilim. Ünlü olsaydın sen şu an like atmıştın. Abone olmuştun. Abone olmayan tanıdığına gönder bu videoyu. Hemen abone olsun. Like atsın hemen. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar yorumlara e, şey tamam yazmayanlar videonun sonuna kadar izlemiyordur. Sizi seviyorum. Bay bay.